Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon sekiz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz altmış iki, ikinci doz uygulama elli üç milyon yüz bin üç yüz kırk iki, üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon sekiz yüz doksan dört bin iki yüz seksen dört. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak, mavi ve ilk on ilimiz. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa, turuncu renk, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk tablomuzda. dört on Temmuz iki bin yirmi iki arası Türkiye haftalık Covid on dokuz tablosu. Vaka sayısı yüz on yedi bin doksan beş, vefat sayısı otuz bir, iyileşen hasta sayısı altmış bir bin kırk yedi, toplam vaka sayısı on beş milyon iki yüz doksan yedi bin beş yüz otuz dokuz, toplam vefat sayısı doksan dokuz bin seksen sekiz.